Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows 11 ile birlikte sabit diskler nasıl ayarlanır, sabit diskleri harf grubunu nasıl değiştirebiliriz ya da sabit diskleri nasıl biçimlendirebiliriz, bu tarz bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle Windows 11 ile birlikte değişiklik olan özellikler kısmını da sizlere kısa bir şekilde üstünden geçeceğim. Öncelikle başlat sekmesine geliyoruz ve burada iki tane arama şeklimiz olacak. Bir tanesi sabit disk bölümleri oluştur ve biçimlendir kısmına tıklıyoruz ve karşımıza gelen seçeneği burada ben gelir gelmez hemen sağ tarafa atacağım. Windows 11 olan kısmında göstereceğim. Disk bölümleri olan kısmı diskleri ve birimleri yönet dediğimizde, yani disk dediğimde karşıma gelen bu ilk seçeneğe tıklayacağım ve bakın burada da farklı bir ayar tarzı gelecek. Yani kafanız karışmasın diyorum çünkü çoğunlukla disk falan yazınca karşımıza bu şekilde seçenek geliyor ve şunu unuttuğumuz oluyor ya da şu şekilde gelmiyor. Hani ikisi çok farklı şeyler. Bunları sizlere göstermeye çalışacağım. Bu sağ taraftaki olan Windows 11'in otomatik olarak Windows 8'den beri hepsi bulunmakta. Yani eski sürümden yeni sürümüne kadar. Fakat sol taraftaki ise Windows 11 ile ya da Windows 10'un bazı sürümlerinde olmak üzere çeşitli ayarlar bir şekilde görünmekte. Bakın bu şekilde. Akabinde bakın şöyle baktığımızda çeşitli ayarlar görünmekte. Bizim bununla işimiz yok. Burada isterseniz tabii ki diskin özelliklerini görebiliyorsunuz ama hani dediğim gibi farklı biçimlendirme ayarları ya da farklı ayarları değiştirmeniz zor olacaktır. Evet, bu sol taraftaki kısmı hallettik. Şimdi disk yönetimi kısmına geliyoruz ve disk yönetiminde benim burada çeşitli disklerim bağlanmış ve bu bağlandığım disklerin boyutları ve çeşitli kapasiteleriyle alakalı olarak ayarları mevcut. Ben bu ayarları otomatik olarak şu şekilde sıralamaya çalışıyorum. C diskimiz bizim sistemimizin kurulu olduğu disk. Bu konuya da dikkat etmenizde fayda var. Yani şuradaki disk 0 kısmı benim C diskimle alakalı olan kısım. Diğer kısımda ise benim C diskimi parçalamıştım ben. Yani C ve D olmak üzere parçaladım. Bu D olanı da Steam kütüphanesi yapmak amaçlı olarak ikiye böldüm. O yüzden buradaki harfi de isteğe olarak da mesela ben bunu S olarak belirledim ama sizler de bunu D olarak belirlemek istiyorsunuz ki videonun gelme amacınız da bu. Buraya iki kere tıklıyorsunuz ya da sağ klik diyerek sürücü harfi ve yolu değiştir sekmesine gelerek burada sürücü harf yolunu değiştir kısmına tıklayabilirsiniz. İsterseniz de biçimlendirebilirsiniz. İsterseniz de birimi küçültebilirsiniz. İsterseniz de birimi silip tekrar baştan oluşturabilirsiniz. Ben şimdilik örnek olması açısından sürücü harfi ve yolu değiştir kısmına tıklayacağım ve burada benim Steam olan kısmını görmeniz açısından bu şekilde S harfini görebilmektesiniz. Akabinde istek olarak burada değiştir diyeceksiniz. Ben değiştir kısmını tıkladım ve akabinde burada S harfini seçtim. Sizler de bunu isterseniz D harfini seçersiniz. Ben Steam kütüphanemin bozulmasını istemediğim için şimdilik S olarak devam edeceğim. Yani istersen bunu D olarak da yapardım ama hani Steam'in S harfi olduğu için ben onu o yüzden S dedim. Sizler de deponun D'si ya da kendi isminizin baş harfini bu şekilde oluşturabilirsiniz. Burada sistem dosyalarınızı yüklemenize gerek yok. İstek olarak da burada ekle diyerek de farklı sürücü kısımlarını ekleyebilirsiniz. Yani harf yolu ekleyebilirsiniz, bağlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu kısımlar bu şekilde. Burada disk 0, disk 1 gibi çeşitli seçenekler mevcut. Ben bunu tam ekran yaptım ve burada diğer seçenekler mevcut. Burada bazı disklerle alakalı birimi küçült ya da birimi sil gibi ayarlar mevcut ama bazen bunları biçimlendirmeden daha çok detaylı ayarlara izin vermeyebiliyor. İsteğe bağlı olarak da bunu dinamik diske de dönüştürebilirsiniz. Başka bir şey var mı diye bakmaya çalışıyorum. Burada çeşitli ayarlar mevcut. Yani renklendirme ile alakalı olarak ve birinci bölüm, genişletilmiş bölüm gibi çeşitli renk skalaları mevcut. Ölçeklendirme kısımları da mevcut. Şimdilik bu kısmı çok detaylı konular. Görünüm kısmında ise ayarlar var mı bakalım başka. Evet, tekrar aynı şekilde görünmekte. Eylem kısmına baktığımızda ise SSD oluştur ya da SSD ekle gibi çeşitli seçenekler mevcut. Disklerimizi yeniden taradık. Başka ayar var mı diye bakıyorum. Tekrar aynı şekilde seçenekler geliyor. Dediğim gibi benim disk yönetimiyle alakalı olarak söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı ve aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayınız. Aynı zamanda diğer arkadaşlarınızla bu videoları önererek Windows 11'in kullanıcı deneyimini de arttırmış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.